Toplum içerisinde zatürre hastalığı olarak bilinen hastalık pnömoni, akciğerlerin iltihabıyla karakterizedir. Bu iltihaba bakteri, virüs ve mantar gibi nedenler sebep olabilmektedir. Risk faktörleri içerisinde kronik hastalığı olan kişiler, 65 yaş üstü yaşlılar ve çocuklar sayılabilmektedir. Hastaların geliş şikayeti genelde ateş, öksürük, balgam çıkarma ve göğüs ağrısıdır. Bazen nefes darlığı, ishal, bulantı, kusma, kas eklem ağrıları gibi şikayetlerle de gelebilmektedirler. Hastalığın tanısı klinisyenin fizik muayenesi ve beraberinde akciğer grafisi çektirmesiyle konulmaktadır. Hastanede yatan hastalara bazen tomografi, kan tetkikleri ya da balgam kültürü gibi ek tetkikler de gerekebilmektedir. Hastalığın tedavisi uygun etkene yönelik uygun antibiyotik tedavisi, uygun doz ve sürede uygulanmasıdır. Ve bunun dışında dengeli bir beslenme, bol sıvı alınması, istirahat da önerilmektedir ve ateş düşürücüler verilmektedir. 72 saat sonrasında, tedaviye başladıktan 72 saat sonrasında öksürük, balgam, ateş şikayeti geçmeyen hastaların hekimine tekrar başvurması gerekmektedir. Bu durumda verilen antibiyotik tedavisinin tekrar yeniden değerlendirilmesi gerekmektedir. Tedavi edilen hastaların, tedaviye yanıt alınan hastaların 1 ya da 2 hafta sonra tekrar hekimine kontrol amaçlı başvurması gerekmektedir. Peki bu hastalıktan koruma hangi şekilde olmaktadır? Kronik hastalığı olan kişilerin kronik hastalıklarının kontrol altına alınması, sigara ve alkol içicilerinin kontrolü ve beslenme şekli, hijyenite önemlidir ve bunun dışında korunma açısından aşılar mevcuttur. Pneumokok ve influenza aşıları önerilmekte. Pneumokok aşısı toplum kökenli pnömonide en sık neden olan streptokok pnömoniye karşı geliştirilmiş olan bir aşıdır. Ömürde bir ya da iki kez yapılmaktadır. Kimleri öneriyoruz? 65 yaş üstü olan kişiler, kronik hastalığı olan kalp, karaciğer, böbrek hastalığı olan kişiler, diyabeti olanlar, immünsüpresif tedavi alan ya da immünsüpresif olan kişiler, kronik alkolizmi olan, dalak disfonksiyonu da dalağı alınmış kişilere önerilmektedir. İnfluenza yani grip, bu da pnömoniye zemin hazırladığı için yine gereken durumlarda uygulanması gerekmektedir. Bunlar içerisinde yıllık yapılmaktadır influenza aşısı. 65 yaş üstü hastalar, yine kronik karaciğer, kalp, böbrek hastalığı olan kişiler, diyabeti olanlar, grip sezonunda gebe olan kişiler, Yüksek riskli grip hastalığıyla karşılaşma ihtimali olan sağlık çalışanları ve toplum hizmeti veren kişilerin de grip aşısı yaptırması gerekmektedir. Teşekkürler.